Global Liman İşletmelerinin gerçekleştirdiği geleneksel Bodrum Global Run yarışının üçüncüsü 1000 kişinin katılımıyla düzenlendi. Yarışa 17 yaş ve 67 yaş arasında katılan 1000'i aşkın sporcu Bodrum'da mavi ve yeşilin tarihiyle buluştuğu caddelerinde koşarak yarıştılar. Ayrıca 6 ailede bebekleri ve bebek arabaları ile yarıştı. Engelli olarak da 6'sı görme engelli, birisi yürüme engelli, 7 engelli koşuyu tamamladılar. Bodrum Cruise Park'ta Bodrum şehir merkezine doğru başlayan koşu, Paşa Tarlası Sokak, Cumhuriyet Caddesi, Üç Kuyucular Caddesi, Atatürk Caddesi, Cevat Şakir Caddesi ve Neyzen Tevfik Caddesi'nde devam ederek Tepecik Camii'nden dönülerek aynı güzergahı takip edip yine Bodrum Cruise Port'ta sona erdi. Sporcular toplam 10 kilometrelik koşuyu tamamlamak için aynı parkuru iki kez koştular. Geçen yıl birincisi olan İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden yarışa katılan İzmirli sporcu Taner Kırış geleneksel klasmanda erkeklerde yine birinci oldu. Genel klasmanda Enka'dan Abdurrahman Gediklioğlu ikinci, ODTÜ'den Ercan Arslan üçüncü oldu. Kadınlarda ise birinci Derya Kaya, ikinci Halime Karakoyun, üçüncü Rahime Tekin oldu. Koşuya katılan gönüllü atletler bu yılda adımlarını TOÇEV ve Parıltı Derneği için attılar. İsis Otel ise tüm personeliyle birlikte koşuya katıldı. Koştuğunuz her adımda Pırıltı Görmeyen Çocuklar Derneği ile bir çocuğa ışık olacağımız Bodrum Global Run 2016 için hepinizi kayıt olmaya davet ediyoruz. Pankart açan otel çalışanları daha sonra koşuya katıldı.
Yani geçen seneye göre biraz daha zorlayıcıydı. Evet. Geçen sene de şampiyon olmuştum ama bu sene biraz daha zorlu geçti ama mutluyum.
Başka şampiyonlukların var mı?
Kazanmam. Dünya şampiyonluğum var liselerde. Yani en güzeli bu.
2016 Global Run yarışı için buradayız. İSİS Grup olaraktan, Bodrum'dan. Sosyal sorumluluk projesinden dolayı biz de katkıda bulunmak istedik. Ondan dolayı da ekip olarak buraya katıldık. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur. Yarışı başar ve bitirebiliriz. Amaç bitirebilmek sadece.